Evet arkadaşlar, bu oyuna hoş geldiniz. Yeni bir VS'ye. Yanımda arkadaşım var. Karşı tarafta tabii. Tabii. Onu da tanıtacağım size arkadaşlar. İyi oynuyor. Güzel. Hadi başlayalım. İnşallah birinci biz oluruz diye tavsiye ediyorum. İsmini de göstereceğim. No 1 ismi. Öldürürsem görürsünüz. Kolayca görürsünüz de. Başlayın zaten, başla başla patlayacak şimdi. Yanımda abim var. Hoş geldin. Abi bizi en üstte verdi. Son yanımda değil. Ne yapıyorsun? Bir şey söylemek istiyor musun? Arkadaşım, abim var.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı. Arkadaşlar bu No 1. Sesini falan açayım ben de. No 1 arkadaşım. Çok pis kasıyor. Okey. Hayır. Hayır. Yumruklayamadı. Oğlum. Çok iyi oynadı arkadaşlar. Arkadaş. Sal sal beni, sal beni, sal. Ne yapacağım? Çok iyi. Aa, vurdu vurdu, yes. Çok iyi vurdu. Bir oynama lütfen. No 1. Çok iyi bir şey. Ya. O ikisinin olsun çok iyiydi ya. Okey. No bir arkadaşlar aldım. O no bir misin neyse. Oğlum çok pis kasıyor arkadaşlar. Ancak biz arkadaşlar. Bu eli alacağız. Bitti.
Sen bir odaya girelim. Okey yan sen bir. Sen de bir. Arkalamam. Aa, iki kişiymiş arkadaşlar. Ve bir dakika. Lan ben hiç bilmiyorum ama. Ne? Oğlum. Çok iyi orada lan ben. Çok çok iyi orada. Çok iyi de yapıştıracağım ama. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Alırsın, alırsın. Öldü mü? Bizimki. Aldım. Çok iyi bir şekilde aldım arkadaşlar. Öbür elde %100 şey gireriz. Arkadaşımla. Aynen aynen aynen. Güzel, ben bir fulleyim. Öyle gelseniz olur mu? Ya da iki el bununla oynarız. Tam bilmiyorum. Nerede? Ama beni niye bıraktın? Ne yapayım? Oğlum Grozalar adam olunmaz. Grozalar adam olunmaz, olunmaz. Grozalar adam olunmaz. Oğlum bak ben de. Siz ben sıfırdı ya. Ben niye gittim de gibi oyunum. Bak geliyor.
Arkadaşlar bir durup bir durdurup. Tabii bir abone alın. Bir abonenizi alın, bir like'ınızı abonenizi. Olmaz ki ama arkadaşlar. Bir like, bir abone.
Vurma benim adamım. Benim adamım oyundan çıktı. Vurma beni.
Tamam, benimki de çıktı. Benimki de çıktı. Benimki de çıktı, ağlama. Ağlama. Ağlama.
Gel.
Öyle bakma. Ya! Çıldıracağım arkadaşlar. Çıldıracağım, sakin. Sakin sakin sakin. Hadi. Hadi.
Canım bir. Canım bir oğlum, ben niye uğraşayım?
Bak adamın yandı el öyle öyle. Yandılar, yandılar. Yandılar. Sen ne yanacaksın bir gün? Sen ne yanacaksın? No bir misin? Sen ne yanacaksın?
Bak benimkini vurma.
Geliyorsan öldür benimkini. Biliyor musun? Hiç sevmem ben. Hiç sevmem, hiç sevmem. Sana no bir diye hitap edeceğim.
Enayi.
Ananı ya.
Enayi orada duruyordum. Enayi. Sen gelene ben canımı her yerine fulledim ki. Ya şarjörüm bitti. Şarjörüm bitti.
Bana ne?
Şarjörüm bitti. Şarjörüm. Hay. Senin atacağım bombanı iyi mi? Senin atacağım bombanı. Tamam mı? Senin atacağım bombanı iyi. O bombayı şimdi atan işte.
Dua et canım yoktu.
Canın kaç canın? Canın kaç?
Bir.
Bir. Bir. Bir. Arkalamak adam mı lan? Arkalama adam mı? He? Arkalama adam mı? Arkalama adam değil. Sen adam değilsin çünkü. Dur. Arkalama adam mı ki? Arkalama adam mı ki lan? Ha. Canım sıfır canım. Canım azdı. Gel bomba geldi sana. Çok boş konuş. Adam ne öldürmem lazım.
Canım sıfır lan. Adam sen canım fullken gel fullken. Tamam olmaz. Canım sıfır yapma. Yanıyorum. Hızlı bitsin hızlı. Sen çekmem. Onu ben biliyorum. Ellemem bile. Onu bir kere ben <laughs> Arkadaşlar onu ben de tamam. Ona tava falan bir şey veriyordum. İşte siz tava atarak adam olur.
Bak benim adamı öldür.
Tamam çok boş konuştum boş. Sen belki öldüren adam, ben seninkini öldürürüm ki. Son iki fark. Abi mi diyorsun? Baba mı diyorsun? Ne diyorsun? Sen bana yetişemezsin onu anla. Ama aldı bakayım. O gittiden sonra biliyorsun değil mi? Bitti. Oyun gitti Allah belası. Ha, arkadaşlar. Görüşürüz. Ağlama lütfen. Evet arkadaşlar bugün ikinci yere geçtik. İnşallah ikinci yarıda biz yeneriz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Evet aşağı linkini verince bana bir tutumluluk olur zaten. Çok kötü oynuyorum aşağı bence.
Bekle.
Bir de kendiminkine yandım. Bir de kendiminkine yandım.
Bizim adam fena ya.
Yok, bizim sizinki de iyi. Sizinki de iyi. Sesim geliyor mu?
Oh.
Hayır, oyun gitti. Güzel, güzel. Bir dakika, bir ölmem lazım.
Oğlum ya.
Oyun ya. Arkadaşlar çok iyi bir. Ya bomba bomba bana atma ya. Johnson bana mana. Aa. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor, oyun kasıyor, oyun kasıyor. Arkadaşlar internetim gittiği için ya burada bekleyeceğim. İnternetim benim bir internetim düzelsin. Bak hemen dondu yukarı ya. Yukarı dondu da.
Lan onu elinden.
Abi dur da internetim düzelsin, evet düzeldi.
Lan canı bir lan.
Çok iyi bir maçımız oluyor. Kırdın kırdın. Bunlar pusu şekline bak arkadaşlar. Ya.
Oyunum geldi.
Ya Uzi almış. Ya Uzi. Adam. Uzi adam yok mu ya?
Bak. Uzi adam değil kanks. Uzi adamlık değil. Şunu anlayın. Ha tabii ben Uzi aldım da arkadaşlar. Orada bir şeylik var. Adamlar Uzi ile oynuyor. Bak. Bak, bak, bak. Oğlum siz deli misiniz? Deli misiniz? Adam mısınız lan siz? Fakirsin. İki. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Öyle dalma, öyle dalma. Öyle dalma, öyle dalma. Öyle dalma. Öyle dalma. Çok iyi bir şekilde döndüm aldım. Onu çok patladılar. Aşağıdalar. Yani kendim de yanıyorum. Hiç sıkıntı yok benim için. Bak kendin geldiler. Bu mumya giymek istemiyorum ya. Herkes şeyini alıyor. Ya. Lan patlayacağım. Ya patla. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel bir bombaya yatırdım. Burada mı? İçeride mi? Burada mı? Ya kanka.
Kadına girdim.
Ne al? Tamam. Alıyor ki. Hem de 15. Arkadaşlar buraya yendik, bu yılda yendirsek çok iyi bir Ya ama vurdum. Aa.
O Groza.
Ya atladı. Yapmış. Helal lan, bizimki çok iyi oynuyor. Bizimki çok iyi oynuyor. Şöyle sorun olabilir arkadaşlar. Benim internetim bu kastı. Gel işte. Gel, gel, gel. Gebesin. İkisi de dalıyor bana. Oğlum. Ya kalma. Arkadaşlar burası çok iyi oldu odamız. Tabi ledler, koltuklar falan gelecek aynı şekilde. Ledler falan geldi. Oda falan düzenleme geldi. Koltuklar geldi. Galatasaray koltuklar. Onlar da sizin için hepsi. Yere yapmadım olmaz. Yere yapmadım onu ama. Hepinize göstermeyeyim. Nerede lan? Yukarıda.
Ne ne?
Bir arkadaşlar patlamadı. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar. Ya nasıl patlamıyor? Canı sıfır. Canı sıfır.
Canım yok lan açma.
Sana lan. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet. Görüşürüz.